Bir dur daha, bir dur daha.
Çocuklar kapıda bekliyorlar bizi ya. İki saat hazırlanamadın ya.
Nerede çocuklar? Çocuklar ne yapıyor orada?
Kapının önünde oynuyorlar. Hadi hava karardı.
Hadi çabuk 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 hadi çabuk.
Hadi bir an önce gidelim.
Dur lambayı söndür.
Lambayı söndür. Hadi hadi hadi. Elif, Poyraz. Neredesiniz anneciğim? Nereye gitti bunlar ya? Ee, yoklar burada.
Nerede çocuklar?
Bir havuzun oraya bak bakayım. Havuzun oraya mı gittiler yoksa parka mı gittiler? Ben de buraya bakayım. Nereye gitti ki bunlar? Poyraz, Elif. Anneciğim nereye gittiniz? Yo. Burada oynuyorlardı az önce ya. Gitmişler. Gitmişler, yok burada. Baktım oraya.
Evet yok.
Yok mu? Orada da mı yok? Aa.
Bilmiyorum. Güvenlik beni arıyor.
Güvenlik mi? Ne alaka ya?
Evet. Ne bileyim ben.
Güvenlik seni niye arıyor?
Ne bileyim ben.
Açsana, aç aç aç. Neyi bekliyorsun?
Alo. Aleykümselam abi buyur.
Aa.
Nasıl bizim çocuklar bir araba bindi?
Ne?
Ne diyorsun abi sen ya?
Başka arabaya mı binmişler? Ne diyorsun?
Abi sen bana hemen arabanın plakasını alsana. Çabuk çabuk çabuk.
Plakayı göndersin. Çabuk çabuk.
Çabuk abi çabuk.
Çabuk polisi de arasın hemen.
Hayır abi biz buradayız ya.
Başka arabaya binmiş bu çocuklar.
Tamam yürü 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 yürü.
Ne diyorsun? Hadi yürü yürü çabuk çabuk. Çocuk bir dakika dur, ne oldu? Ne oldu?
Çocuk, çocuklar başka bir araba binmiş gitmiş maskeli.
Şak. Maskeli mi?
Evet.
Ne diyorsun sen?
Yürüsene.
Aramış mı polisi?
Sen aramış aramış yürü.
Plakayı attı mı sana? Çabuk. Bin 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 arabaya bin çabuk çabuk çabuk.
Attı plaka yürü.
Çabuk hemen takip edelim. Hangi araba götürdü çocukları? Çabuk çabuk.
Bilmiyorum şimdi atacak.
Gel gel gel. Eyvah, Poyraz Elif'i kaçırdılar galiba. Bir de maskeler falan var diyorlar. Maskeler mi varmış arabada?
Ya yürü yürü maskeli varmış iki kişi ya.
Ya ne diyorsun ya? Olamaz ya.
Sen niye çocuklar yalnız bıraktın içeri geldin?
Eyvah. Arabanın plakasını aç bakalım hemen.
Bekle dur.
Çabuk çabuk çabuk. Kapının önünden çocukları nasıl götürüyorlar ben anlamıyorum ya. Akşam saati ya.
Bir dursana.
Aç bakalım hemen aç.
Hadi bak plaka bu plaka bu.
Bakayım. Ne?
Sen ara sen de polis ara sen de polis ara.
Gerçekten. Tamam ben hemen arıyorum. Çabuk çabuk.
Dur bekle dur. Koş.
Hemen yürü yürü yürü. Hemen çalıştır şu arabayı.
Sen çocukları nasıl bırakıp içeri gelirsin ya?
Ya kapının önünde sitede güvenlikli bir site bu ya. Güvenlik şimdi mi arıyor seni?
Güvenlik istiyor.
Zamanında nasıl müdahale etmiyorlar ya, inanmıyorum ya.
Ara polisi ara polisi.
Çabuk çabuk çabuk, tamam hemen arıyorum. Sen sen hemen bas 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 yetişir. Nereye gittiğini söyledim, hangi tarafa doğru?
Aşağı doğru gidiyor.
Tamam hadi.
Aha işte önümüze bak gördün mü? Bak bu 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 bu.
Bu mu? Önümüzde gidiyorlar.
Bu bu bu. Dur dur.
Gidiyorlar çocuklar içinde. Elif görünüyor arkadan, gördüm Elif'i.
Dur.
Aa dur, önünü kes, önünü kes.
Dur önünü kapat. Önünü.
Eyvah burası çok dar ya, önünü kesemiyoruz.
Bekle bekle bekle.
Polisi de aradım, merak etme.
Aradın mı?
Polisler de evet evet plakayı falan hep gönderdim polislere. Onlar da peşinde şu an, bu çocukları nereye götürüyor?
Dur.
Bir şey söyleyeceğim.
Dur o bizim o bizim olduğunu bilmiyor.
Ben güvenlikle konuştum.
O bizim.
Güvenlik diyor ki çocukları kaçıran diyor frontman maskeli biriymiş.
Bir dur ya.
Evet. Çabuk çabuk bas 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 bas. Eyvah.
Hadi.
Aa ne yapıyor bu ya? Ya bu nereye götürüyor çocukları? Eyvah eyvah. Şunu polis bir önünü kesse de ya, alsa şu çocukları ya. Poyraz şimdi çok korkmuştur var ya arabanın içerisinde.
Dur dur bizim bizim olduğumuzu bilmesinler dur. Daha hızlı giderler dur daha hızlı giderler.
Ne yapacağız? Nasıl bilmiyorlar? Biliyorlar bizim olduğumuzu, arabamızı tanıyorlar. Nasıl arabanın kapının önünden kaçırdı çocukları?
Tabii ki tanıyor. Baksana, görüyor musun? Hız yapıyor ya. Biz hızlandıkça onlar da gidiyor. Eyvah eyvah. Nereye götürüyor ki çocukları bunlar? Kornayı bas, kornaya. Kornaya bas da dursunlar. Aa, bas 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 bas.
Fark etti bizim olduğumuzu. Bak fark etti işte, gördün mü?
Fark etti tabii ki de, ben sana dedim.
Fark etti bak.
Poyraz Elif'i kaçırıyorlar ya. Kimin bu araba ya? Kim bize bir oyun oynuyor ya? Bir şey söyleyeceğim.
Bak fark etti adam ya.
Frontman maskeli birisiymiş. Yanında da şu kare surat var ya. Kare de varmış yanında, öyle söyledi ya güvenlik.
Şunu alsana, şunu al, şunu bir hemen polisi ara.
Ver ver ver.
De ki, de ki çöp.
Ver bakalım sen bana. Ver ver, bu bir yere götürüyor çocukları ya.
Araba nerede? Araba, araba nerede?
Kaçırdık galiba.
Yok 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 yok.
Nerede?
Dur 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 orada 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 dur.
Ay çabuk çabuk çabuk.
Dur.
Gidiyor işte orada. Az kalsın izini kaybettiriyordu. O kadar hızlı gidiyor ki şu an var ya.
Dur bekle bekle.
Bak izini kaybettiriyordu. Ya bakar mısın şu önde giden işte bak.
Şeytan gör.
Plakasından tanıyorum ben onu.
Aha. Aha polis mi o?
Tamam tamam.
Yok polis değil.
Ah polis değil mi?
Polis değil gidiyor ya.
Bu merkeze doğru gidiyor, farkında mısın sen?
Bu merkeze gidiyor.
Evet merkeze gidiyor ya, ne yapacak ki orada?
İnşallah, inşallah orada kaybetmeyiz.
Bir şey söyleyeceğim. Evet orada gerçekten, evet trafik çok fazla yoğun orada. Ya kaybedersek arabayı?
Orada orada daha iyi yönünü keselim. Dur.
Eyvah, orada polis de var biliyor musun?
Evet.
Orada çevirme var. Hadi bakalım belki, evet evet aynen öyle aynen.
Polis gördün mü? Oradan direkt korna basacağım.
Ben şimdi tekrar arıyorum polisleri. Nerede olduklarını söyleyeyim hemen. Polisi de atlattı, gördün mü? Polisi de atlattı, eyvah. Polisin de yanından geçti, durmuyor, yine de durmuyor.
Gidiyor ya.
Baksana ya, eyvah, herkesi atlattı bu durmuyor ya.
Bu nereye gidiyor? Nereye? Bu nereye gidiyor?
Çocuklar şimdi çok korkmuştur içinde. Poyraz Elif aşağı iniyor.
Sen ha bak bak. Ya dur dur dur.
Sahil yoluna. Sahil yoluna gidiyor, farkında mısın?
Diyor.
Otoparka giriyor.
Aha, tamam.
Arabayı bırakıp kaçacaklar. Anladın mı?
Dur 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 bekle dur.
Arabayı bırakıp gidecekler, sıkıştılar.
Dur dur.
Bu trafikte ilerleyemiyorlar. Önünü keseceğiz, tamam mı? Bak otoparka giriyor, görüyor musun?
Sen nereye? Dur.
Biz de geliyoruz. Haydi bakalım şimdi nereye kaçacaksınız acaba? Çabuk çabuk çabuk, döndü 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 döndü.
Nereye gitti o? Nereye gitti? Nereye? Nerede? Burada mı?
Döndü, bu tarafa doğru gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Dur ben arabayı buraya park edeyim.
Kapana kısıldı. Bir dakika dur dur dur.
Dur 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 dur.
Hayır hayır.
Orada dur dur. Önünü keseceğim. Dur önünü keseceğim. Dur. Dur.
Çabuk in arabadan. İn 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 hemen.
Dur.
Hemen koş.
Dur dur.
İniyoruz, geldik, hadi bakalım. Nereye kaçacaksın şimdi? Koş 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 koş.
Gel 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 gel.
Durdular, gördün mü? Duruyorlar bak. Kaçacak hiçbir yer kalmadı. Poyraz, Elif. Arabadalar çocuklar. Poyraz, Elif. Anneciğim. Poyraz. İşte çocuklar burada. Dur bakalım, ben de geliyorum oraya. Kimmiş bu?
Aç aç kapıyı aç kapıyı kapıyı.
Aç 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 çabuk.
Kapıyı aç.
Poyraz, Elif. Ah anneciğim.
Ya.
İyi misiniz?
Şaka. Ya.
Ne oluyor ya?
Şaka yaptık.
Ay bu ne? Frontman. Nasıl şaka? Aa, ya Allah seni.
Benim.
Alice sen miydin ya?
Evet. Ya Alican.
Ödümüz koptu.
Biz de anlaşmıştık.
Aa!
Ya hele şunlara bak ya.
Arkadaşını da getirmiş.
Şaka yaptık.
Ya bize oyun mu oynadınız siz? Elif inanamıyorum. Korktunuz mu?
Elif.
Yoksa haberleri var mıydı çocukların?
Evet vardı.
Biliyorlardı değil mi? Elif.
Ya siz var ya.
Elif bilerek mi gittin sen?
Evet.
Kızım ne kadar korktuk ya. Elif, polisi de aradım anneciğim.
Ya siz. Siz bunu ne zaman ayarladınız ya?
Şu an polis de buraya geliyor yani. Şu, inanamıyorum ya.
Bugün ayarladık. Evet bir sürpriz yapalım dedik.
Aa, bütün Yalova'yı alt üst ettik yani.
Ya hele yorulduk otur.
Böyle bir kovalamacı olamaz ya. Polisi bile atlattılar ya. Şakaymış meğersem.
Ama çok gerçekçi değil miydi?
Gerçekçiydi gerçekten,
Evet. Bayağı
Ama çocuklar çok eğlendi ya, değil mi?
inandım.
Ama Elif ben sana bunu göstereceğim.
İnandım ya, helal olsun yani. Gerçekten Oscar'lık yani. Oyuncu. <laughs> Aa, Elif anneciğim ya çok fenasınız siz ya.
Elif, şimdi ben bunun hesabını evde sormayacak mıyım sana?
Elif gerçekten Poyraz gidiyor.
Sormayacaksın.
Gel gel gel.
Sormayacağım.
Bir de Luna
Sormayacaksın.
Siz ne zaman bunu anlaştınız?
Park'a geldiler baksana. <laughs> Eğlence merkezine getirdiler.
Akşam. Akşam. Evet. Ya biz bugün dükkanda beraber değil miydik?
Akşamdan konuşmuşlar. Evet söylemedi ya. Çok fenasın sen Alican ya.
Ya hele, hele şunun maskesine. <laughs>
<laughs>
Hayır benim biraz oldu.
Ya gerçekten var ya çok fenasınız siz ya.
Oğlum inşaatçı oldun ben.
Poyraz'a bak, Poyraz'a bak bak. Poyraz'ın umurunda bile değil.
Gel sen beni kaçır.
Biz boşu boşuna korkmuşuz.
Polisi ara, polisi ara, polisi ara.
Polisi alayım da bari, aynen öyle.
Ara.
Boşuna gelmesinler. <laughs> Şimdi bizi bu kadar korkuttunuz. O zaman şimdi bizi eğlence merkezine götürüyorsunuz.
Hadi gidelim.
Haydi bakalım eğlence merkezine gidiyoruz çocuklar.
Hadi gidelim şimdi. Şimdi eğlence biraz.
Şimdi eğlence zamanı, bu korkunun üstüne <laughs> anca bizi bu parklar yani, değil mi?
O arabayı böyle bırakmayalım ama. Arabayı böyle bırakmayalım.
Arabayı evet.
Arabayı böyle bırakmayalım ama.
Araba <laughs> Araba kaldı.
O...
Poyraz, Elif. Elif bekleyin anneciğim. Elif bekle bekle. <laughs> Bekle kızım bekle. Ya Elif sen çok fenasın ya. Kızım bu nasıl bir kışkırtma oldu böyle? Elif ödümüzü kopardınız ya. Bak şimdi görüyor musun sen? Anlaşmışlar ya önceden. Gel Poyraz gel gel gel. Gel bakalım arkadaşlar. Az önce videoda gördüğünüz Alican abisi Elif'in kuzenlerinin amcası oluyor. Evet, Ammar'la Hatice'nin amcası oluyor. Elif'le Poyraz'ı kaçırdı ve bize kışkırtma yaptılar. Gerçekten çok korktuk Elif ya. Haydi bakalım şimdi ne yapıyoruz Elif?
Eğlence
Eğlence merkezine, Luna Park'a gidiyoruz. Elif sonra mısır da alalım mı? Mısır da alalım mı?
Yok ben yemeyeceğim.
Mısır, patates ya da dondurma, hangisini alalım?
Hiçbirisi.
Elif'in canı hiçbir şey istemiyor. Sadece eğlence merkezine gitmek istiyorlar. Şunlara bakar mısınız ya? Haydi çocuklar o zaman gelin bakalım. Hangisine bineceksiniz Elif?
Ha?
Hangisine bineceksiniz?
Ben bilmem.
Dönme dolaba bin bence Elif. Hadi gelin abilerle dönme dolaba binin siz de. Gel bakalım.
Olarak bunlara binecekler anne.
Buraya mı binecekler Elif? İnanmıyorum, sen binecek misin gerçekten?
Bineyim mi?
Çok ısrar ediyorlar ya.
Tamam hadi binelim hadi.
Bir şey söyleyeceğim. Ya sen böyle şeylere dayanamazsın bak.
Onlar binecek, ben geri kaçacağım dur.
Ya, <laughs> kandıracağım mı?
Tamam dur.
Dur dur geri kaçacağım diyor. Sen gel. Poyraz sen gitme. Sana göre değil anneciğim. Bu çok tehlikeli bir şey ya. Ben bir kere binmiştim buna. Tepe takla olunca ben kusmuştum Elif. Çok kötü bir şey bu. Gel Poyraz gel. Elif baban gidiyor. Son kararım mı?
Bekle orada, bekle orada, bekle.
Son kararım mı?
Ben onlar oturacak, ben kaçacağım.
Gidiyor. Kaçacak mısın? Hadi o zaman. Elif anneciğim baban çok pişman olacak bindiğine Elif.
Bir de düş düşerken.
Çok kötü. Allah korusun kızım ne düşmesi çok yüksek ama düşmezler ya.
Ya baba.
O kadar değil. Ama çok kötü olacak.
Ya ben korkuyorum şimdi babam böyle başardım.
Çok midesi çok bulanacak. Baksana midesi çok bulanacak Elif. Keşke binmeseydi ya. Diğer tarafa gidelim de babanı görelim.
Dikkat edin bak.
Niye biniyorsun? Keşke binmeseydi. Elif, baban Elif yükseliyor. Yavaş yavaş yükseliyor. Eyvah eyvah.
Ya.
Ben sana demiştim binme diye. <laughs> Poyraz da gülüyor, babasına gülüyor ya. Bayağı bir yükseğe çıkacak bu şimdi, ters dönecek. Ben sana dedim vallahi binme diye. Eyvah. Ay çok yükseğe gidiyor <laughs> Elif. <laughs> Elif. Ay. Baba çok... Elif çok kötü oldu.
Alican tükürüm Alican.
Ali Can'ı sövüyor şu an. <laughs> Eyvah eyvah, her yeri ayağa kaldırdım. Ben dedim yapamaz diye. Durduracaklar şimdi Elif. Durduracaklar, çok kötü oldu. Eyvah eyvah, çok kötü oldu. Eyvah Elif. Poyraz Elif babasına. Elif krize girdik. Ay. Dur dur. <laughs> Elif. Diyor baban çok sinirli ve şu an bence kendinde değil. <laughs> Elif ortalığı ayağa kaldırdı baban Elif. Erkenden durdurdular. Babam bağırınca evet. Bakalım nasıl gelecek şimdi. Elif baban kusuyor galiba. Elif. Midesi bozuldu. Poyraz hadi gidiyoruz, koş. Koş koş, babanın yanına gidiyoruz. Evet.
Hadi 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 geç hadi çocuklar yatıyor.
Ay uyuyakalmışım galiba. Çocuklara baktın mı?
Baktım baktım yatıyorlar, hadi çocuklar yatıyor.
Evet. Hadi bakalım, çocuklar uyuyorken gizlice tatile gidiyoruz arkadaşlar. Poyraz Elif'i götürmüyoruz bu defa. Yok yok bir şey yok. Çocukları kontrol ettiysen Ela'yı al bakalım babası şimdi. Yola çıkacağız, tamam mı? Üç günlük bir Muğla Fethiye tatili yapıyoruz. Poyraz Elif evde kalacak. Niye? Çünkü onları peşimize takmayacağız. Rahat rahat gezeceğiz değil mi?
Hmm, Poyraz uyan. Ne oluyor ya, sesler geliyor bu saatte, annem babam mı konuşuyor? Gel hadi bir bakalım biz. Şşş, Poyraz dur ben bir dinleyeyim. Duydun mu, Muğla'ya tatile gidiyorlarmış. Bizim de bir yolunu bulup gitmemiz lazım. Poyraz hadi koş koş koş. Hemen çantamızı da alalım. Arabada zaten yedek şeyler var. Aa, tamam hadi bakalım. Hadi gidiyoruz Poyraz. Arabada üstümüzü değiştirelim hemen çantamızı. Tamam hadi bakalım gidiyoruz Poyraz koş. Çimen çimen hadi. Poyraz koş. Poyraz annemle babama çok büyük bir sürpriz yapacağız. Hadi bakalım. Poyraz yedek anahtar da bende. Demek ki biz olmadan tatile gidiyorlar. Yok canım ya. Şimdi onlara gününü göstereceğiz. Oo, hava çok soğuk ya. Poyraz sabah olmak üzere. Hadi çabuk. Daha gecenin yarısı. Ee, arabayı da açtık şöyle. Biraz şimdi burayı saklanıyoruz. Zaten bende ısınma, bir de şuraya şey yapma makinesi var. Hadi bakalım giriyoruz oraya, kendimizi ısıtırız.
Hadi çabuk çık.
Hadi bakalım geç geç.
Sesi ses çıkartma, ses çıkartma.
Geç geç geç. Yavaşça gidiyoruz. Poyraz Elif bizi görmeden baş başa bir tatile gidiyoruz.
Ya ya abla sen açamıyorum.
Arkadaşlar biz yine mola verdik.
Hadi gel şimdi güzel bir yemek yiyelim.
Neden? O kadar güzel bir yer bulduk ki çünkü Fethiye şu anda beş dakika kaldı villamıza ama biz burada durduk.
Baksana Ela'ya.
Neden? Şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Evet arkadaşlar, Ela'yı getirdik, böyle manzaraya karşı koyduk. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Şu an Fethiye'deyiz. Villamıza beş dakika falan kaldı. Biz ne yapıyoruz burada şimdi? Köfte ekmek yiyeceğiz değil mi? Çok acıktık, bir mola veriyoruz. Haydi bakalım. Otur bakalım.
Hadi bakalım geldik şimdi annemle babama baskın yapıyoruz. Poyraz Bir de
Aa! Bir dakika, ne oluyor ya? Ne oluyor?
<laughs> biz de geldik.
Bunlar nereden çıktı?
Siz nereden çıktınız?
Yok artık ya.
Biz de geldik.
Nasıl geldiniz? Siz nereden çıktınız?
Biz bagajdaydık.
Ne?
Siz bunca yılı bagajda mı geldiniz?
Ne diyor babası bunlar? Bagajda mı?
Yemin et.
Elif bunca yolu bagajda gelmiş olamazsınız. Ay ne oluyor? Arı mı geldi? Ne oluyor? Elif niye bağırıyorsun? Aa, arı geldi galiba üstüne babası.
Hemen bağca geri gidin. Hemen bağca gidelim.
Bagajda ne işi var bunların Elif, doğru söyle. Elif başka arabayla mı geldiniz, bagajda mı geldiniz? Doğru söyle.
Bagajda geldik. Burada başka araba yok ki.
Sen ciddi misin?
Evet.
Elif bunca yolu nasıl geldiniz? Biz o kadar mola verdik, siz ne yaptınız?
Bagaj, anne bagajı da büyüttük.
Ne yaptınız?
Eşyalarımı çıkardılar yoksa. Bizim eşyalarımızı galiba çıkardılar.
Kızım eşyaları indirmediniz değil mi aşağı?
Poyraz ne oldu?
İndirdik.
Elif, Poyraz yol boyu uyudu mu anneciğim?
Uyudu.
Sesi o yüzden çıkmadı Poyraz'ın, baksana ya.
Ya var ya bunların keyfine bak ya.
Peki bir şey soracağım.
Ben de oturdum şöyle aldım telefonu tıkırt tıkırt manzarayı çektim.
Bak. Peki biz peki biz o kadar yerde mola verdik. O zaman ne yaptınız? Onu
Aşkım o bir şey
Hmm, bak.
söyle bana.
yapmaz, o bir şey yapmaz, o bir şey o bir şey yapmaz bebeğim, bak o oyun oynuyor, o bir şey yapmaz.
Nereden korkuyorlar ya? Korkmayın Poyraz Elif.
Tamam mı?
Bizi Fethiye'ye kadar takip etmişler ya. En güzel yerde de ortaya çıktılar. O
Vallahi.
Saat.
kadar yerde mola verdik, çıkmadı. En güzel yerde Poyraz ikisi kendini gösterdi.
Abi köfte köfte kokusunu aldın değil mi?
Annem benim ya. Elif beğendin mi burayı?
Evet.
Ele'ye bak, ele'ye, ele'ye bak.
Güzel mi Elif? Gel Ela'nın yanına. Gel bakalım. Ela manzaraya karşı oturdu arkadaşlar. Efendim aşkım. Sen uyuyor muydun? Acıktın mı annem?
Elif baksana.
Evet abi şu anda bak mama yapıyor. Poyraz köfte ekmek yiyecek burada şimdi. Arkadaşlar sonra nereye gidiyoruz?
Ha.
Elif villayı var ya, fotoğrafını bile görmedi.
Bence bence bir denize gidelim mi?
Elif'e büyük bir sürpriz olacak.
Deniz var ya cam gibi baksana.
Gideceğiz tabii ki de. Elif'ciğim madem siz de geldiniz o zaman beraber Ölüdeniz'e gideceğiz plaja, tamam mı? Hadi bakalım, önce yemeğimizi yiyoruz, sonra villa turu geliyor.
Tabii ki.
Bu videonun devamında daha video bitmedi değil mi?
Evet.
Villaya gidiyoruz arkadaşlar.
Video daha devam, daha devam.
Önce yemeğimizi yiyeceğiz. Arkadaşlar uzun bir yolculuğun ardından Poyraz Elif villaya geldi arkadaşlar.
Evet.
Fethiye Ölüdeniz'de harika bir villa kiraladık değil mi Elif?
Şimdi size her yeri göstereceğim.
Poyraz havuza
İlk
Evet.
atlıyor.
olarak balkondan başlayacağım.
Dört gün boyunca burada kalıyoruz arkadaşlar. Villayı gösterelim mi? Ne dersiniz?
Hadi villayı göstereyim ben Poyraz'a bakayım.
Arkadaşlar dört gün boyunca Muğla Fethiye'deyiz. Poyraz Elif çok güzel bir villa tuttu burada arkadaşlar. Önce bir villa turu yapalım mı? Sonrasında da harika videolar gelecek burada değil mi?
Evet. Evet. İlk önce burası mutfak.
Evet şöyle bir gösterelim. Elif gel bakalım. Beğendin mi burayı?
Evet, burayı çok beğendim. Burada artık çöpler olabilir.
Şuraya bakın, şuraya, şuraya.
Evet havuza doğru gidelim mi? Nerede Poyraz? <laughs> Poyraz havuzda galiba arkadaşlar.
Bak bak.
Hadi bakalım.
Bak bak bak.
Elif çık bakalım anneciğim.
Ayaklarını. <laughs>
Sen ne yapıyorsun? Poyraz düşersin Allah korusun, orası çok derin. Olmaz öyle. Evet şimdi havuzu gösterelim. Gerçekten buraya bayıldık. Elif. Evet şurada jacuzzi de var. Arkadaşlar bakın burada jacuzzi var. Poyraz Elif jacuzziye de girecekler. Geldiğimizde hava çok güzel değil mi Elif? Hava da biraz serin oldu. Üst katı gösterelim mi?
Hayır. Bak çok derin boğulursun.
Poyraz Elif. Evet düşersin boğulursun Allah korusun.
Evet bak bu
Evet derin burası. Bak burada çocuk havuzu da var jacuzzi'li. Oraya girebilirsiniz. Poyraz'ı oraya alırız değil mi?
Hadi gel buraya, hadi gel
Elif hadi villa turu yapalım mı? Haydi bakalım önce villayı gösterelim Elif. Poyraz nereye gidiyorsun? Elif nereye gidiyor?
Hadi Jacuzziye gireceğiz.
Galiba jacuzziye girecek Poyraz.
Niye?
Oğlum önce mayolarını giyseydin Poyraz. Gel şortunu giydirelim. Bunlar havuza giriyor.
Hayır.
Gel.
Tamam, boş verin şimdi havuzu havuzu. İlk önce villa turu.
Evet, önce villa turu yapıyoruz.
Hadi bakayım Poyraz.
Evet, şimdi villayı gösterelim. Üç katlı burası arkadaşlar. Burası böyle.
Burası salon normalde böyle.
Evet.
Ela da burada.
Elaş'ım. Ne yapıyor Elif? Yolda hiç çok şükür çok iyi durdu değil mi?
Arkadaşlar yol üstü benim aldığım çiçek.
Evet, ne aldın yol üstü Elif? <laughs> Toka aldı kendisine. Hadi babası gel. Gel bakalım.
Tamam siz gidin, ben Poyraz'ı oyalayayım.
Evet, hadi biz çıkalım yukarı Elif. Haydi.
Şimdi size, ben şimdi arkadaşlar size kendi odamı, Poyraz'ın odasını ve teyzemle benim kalacağım odayı göstereceğim.
Gelme gelme gel gel.
Haydi bakalım Elif'ciğim, göster bakalım bize odaları. Elif burada beşik bile var değil mi?
Burada böyle bir beşik var.
Hayır hayır.
Beşik var ama bize lazım olmayacak.
Poyraz beşikte yatmıyor artık.
Evet, artık Poyraz büyüdü ve yatakta yatıyor.
Evet. Evet, gel bakalım. Önce burada bir yatak odası var böyle. Değil mi? İki kişinin kalabileceği.
Ve burada teyzem, burada da ben, burada kalacağım.
Hayır, siz burada kalmayacaksınız anneciğim.
Hayır, biz burada kalacağız.
Burada mı kalacaksınız?
Burada kalacağız.
İyi. Tamam, siz bilirsiniz. Hadi gel bakalım, diğer odaları da gösterelim. Elif, buradaki oda da çok güzel değil mi? Üst katta da harika bir oda var. Orayı da göstereceğiz.
Burada evin içerisinde iki tane jacuzzi var.
Evet. Üst katta sa- sauna var.
Burada babam kalacak.
Hamam da var değil mi?
Burada babam kalacak. Siz kalacaksınız değil mi burada?
Bakarız aşkım. Evet, ayarlayacağız şimdi. Gel bakalım. Şimdi üst kata çıkalım mı? Televizyon var. Her şey var. Gel bakalım.
Şimdi yukarıda sauna, hamam, bir de bir tane e, çift kişilik oda var.
Yatak odası var. Evet. Çıkalım bakalım yukarıya Elifciğim. Elif, burayı çok beğendik. Artık buraya devamlı geliriz değil mi Elif?
Ben burayı satın alırım.
<laughs> İnşallah, ne diyelim anneciğim. <laughs> İnşallah. Geç bakalım şimdi yukarıya. Üst katı da gösterelim.
Hadi bakalım. Şimdi
En güzeli burası arkadaşlar. Ben buraya bayıldım.
evet, gerçekten.
Evet. Çok güzel bir oda değil mi Elif?
İlk olarak hamamı göstereyim.
Göster bakalım aşkım. Burada hamam varmış. Elif göster bakalım. Evet.
Böyle bir hamam var. Ama hamamın içinde tuvalet ne arıyor ben de çok merak ediyorum.
<laughs> Aşkım olabilir anneciğim. Hadi gel bakalım. Kapat bakalım burayı.
Şöyle kapatalım.
Evet.
Burada iki kişilik bir şey var. Ben çift kişilik dedim.
Yatak var. Evet arkadaşlar. Burası da çok güzel bir oda gerçekten. Rahatlıkla konaklayabileceğiniz bir yer.
Şimdi en sevdiğim yer üst kattaki.
Elif saunayı çok beğendi. <laughs> Elif ya. Evet.
Şuraya basma anne.
Arkadaşlar burada sauna videosu gelsin mi? Poyraz Elif'le babasına sauna kitleme videosu.
Evet. Evet.
Değil mi Elif? Burası da güzelmiş. Hadi gel balkonu ve asıl güzel manzarayı gösterelim.
Aa, burada ne yapılıyor? Anne burada ne yapılıyor?
Burada ateş yakılıyor anneciğim. Ortam ısısı hani artırılıyor. Saunada ne yapılıyor? Terle, terlendiği için değil mi? Ortam ısısını artırmak için burada köz falan konuluyor oraya. Gel bakalım. Evet, burada jacuzzi de var. Hadi gel.
Yukarıda da farkına vardığınız gibi bir tane jacuzzi vardı.
Evet aşkım, şimdi balkonu gösterelim. Gel bakalım. Asıl güzel manzara burada değil mi?
Evet.
Ben buraya bayıldım. Bu odayı çok beğendim gerçekten.
Aa, Poyraz girmiş.
Yok artık. Yok artık. Ya sen ne yapıyorsun orada annem?
Ben de geliyorum, beni bekleseydiniz ya.
Elif bekle bekle Elif ya. Arkadaşlar Poyraz'a bakar mısın? Seni gidi fındık faresi ya.
Anneciğim üst katta kal, bay bay.
Hemen havuza, jacuzziye girmiş. Üç tane villa var burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ya burada
Geliyorum Elif'ciğim, geliyor. Elif kilitleme. Ya Elif beni odaya kilitledi galiba. Elif açar mısın? Haydi Elif, Elif. Aa, bak beni kandırmış <laughs> Elif ya. Çok fenasın ya. Arkadaşlar bu villayı beğendiyseniz eğer yorumlara yazın. Şimdi bir balkona gideyim.
Evet.
Poyraz'a bakayım. Poyraz ne yapıyormuş? Havuzda bak bak. <laughs> Jacuzziye girmiş. <gasps> Ya babası ya. Sen de mi girdin ya? Aa, Elif buraya geldi. Elif babana bakar mısın?
Arkadaşlar e, abo!
Babana bakar mısın? Babanı gördün mü?
Geliyorum İcu.
Seni kandırdı, havuza girdi Elif bak. Seni kandırdı, villa turunu Elif sen yap diye kendini havuza attı ya. Sen çok fenasın ya. Biz de geliyoruz Elif'le birlikte. Hey! Duyuyor musun? Biz de geliyoruz. Hadi atlayış yap bakalım. <laughs> Bu da benim içinmiş. Atla bakalım hadi. Bak. <laughs> Ya Poyraz'a bak ya. Poyraz ne yapıyor? Ay o suyu mu içiyorsun sen? Ya hadi geliyoruz tamam, Elif'le birlikte şimdi aşağı inelim arkadaşlar. Aa, yok artık, bu nasıl bir hız? Bu ne hız? Elif'in sesi aşağıdan geliyor. Elif neredesin? Ya Elif sen ne kadar fenasın. Ne ara indin oraya? Tamam ben seni göremiyorum ama geliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi biz de aşağıya gidelim. Evet Poyraz Elif babası. Kendini havuza attı. Ela bu arada ağlıyor. Hemen Ela'nın yanına doğru gidelim.